Fakirin yanında malından söz etme.
Hastanın yanında sağlığını övme. Dertlinin yanında mutluluğunu anlatma. Mahkumun yanında özgürlüğünü söyleme. Çocuksuz kimsenin yanında çocuklarından söz etme. Yetimin yanında anne babandan bahsetme. Hazreti Ali sanki bugünleri görmüş gibi bize unuttuklarımızı bir kez daha hatırlatıyor. Her doğru her yerde söylenmez. Her mutluluk her kulakta şifa olmaz. Bazen anlattığımız şeyler sevinç değil, karşımızdakinin yüreğinde bir sızıya dönüşür. İnsan farkında olmadan haset damarını gıdıklar, yarayı kaşır, yoksulluğu, eksikliği, hasreti çoğaltır. Oysa edep biraz susmayı bilmektir. Merhamet sevinci saklayabilmektir.